Takımların sıfırlanması. Sistem kontrol panelinden Offset tuşuna basılır. Açılan ekran penceresinde Offset'in altındaki tuşa basılır. Parça sıfırında kullanılan bir numaralı master takımının olduğu satır sıfır olmalıdır. Değilse klavyeden sıfır yazılır ve input tuşuna basılır. Mod anahtarı M D I konumuna alınır. Klavyeden takım numarası hangi numara olacaksa o yazılır. Sıradaki takım hangi takım olacaksa o yazılır. M altı yazılır. Sırasıyla E O P ve Insert tuşlarına basılır. Referans takımı gibi ilk olarak iş parçasının sıfır kabul edilen yüzeyine değdirilir. Sistem kontrol panelinde Offset ve ekran altındaki Offset tuşlarına basılır. Sıfırlamak istediğimiz takım Geom satırına gelinir, H satırı bulunarak bu takımın H değeri üzerine gelinir. Klavyeden Z yazılır ve ekran altındaki Input C tuşuna basılır. Diğer takım sıfırlamaları için bu işlemler yapılmaya devam eder.